Arkadaşlarınızı, çocuklarınızı, çalışanlarınızı veya yöneticilerinizi çok daha iyi analiz etmek ya da yönlendirmek istemez misiniz? Beklentilerimiz karşımızdaki insanı nasıl etkiler? Gelin Clever Hans'ın hikayesine bakalım ve sonrasında psikoloji tarihinde en çok alıntı yapılan ve tartışılan çalışmalardan birini hızlıca göz atalım. Dikkat! Bu video hayatınızı değiştirebilir. Birçok insan evcil hayvanların veya çocukların olağandışı zekaya sahip olduklarına ya da söyledikleri her şeyi anlayabileceğine inanır. Bu konuyla ilgili bazı insanların sıradışı hikayeleri var. Bu anormal hikayelerden biri 19. yüzyılın sonlarında atının olağandışı zekaya sahip olduğunu ve bu konuda delillerinin olduğunu iddia eden bir adama aittir. William von Osten bir öğretmen ve at antrenörüydü. Hayvanların okumayı veya saymayı öğrenebileceğine inanıyordu. Bunu ispatlayabilmek için Von Osten köpekler ve ayılar üzerinde çalıştı fakat ilk girişimleri başarısız oldu. Ancak sıra dışı bir atla çalışmaya başladığında psikoloji anlayışımızı değiştirdi. Zeki Hans olarak da bilinen hayvan toynağına dokunulduğunda soruları %90 doğrulukla cevaplayabiliyordu. 4 işlem yapabiliyor, saat ve tarihi anlatabiliyordu. Kalabalıklar atı görmek için akın etti ve konu kısa sürede bilim camiasının ilgisini çekti. Araştırmacılar at üzerinde çalışmalar yaptı ve aldatmaca var mı diye belirtiler aradılar. Ancak hiçbiri herhangi bir kanıt bulamadı. At, Von Osten olmasa bile herkes tarafından sorulan soruları cevaplayabiliyordu. Bir süre dünya atın gerçekten zeki olduğuna inandı. Daha sonra psikolog Oskar Pfungst Zeki Hans'ı incelemeye başladı. Bir araştırma ekibi kurarak iki anomali, aykırılık tespit etti. Göz kırptığında veya bir perdenin arkasındayken at soruları cevaplayamıyordu. Benzer şekilde ancak soru soran cevabı biliyorsa cevap verebiliyordu. Bu gözlemlerden sonra Pfungst, Zeki Hans'ın zihinsel hesaplamalar yapmadığı sonucuna vardı. Konuşmayı veya sayıları insan mantığıyla anlamıyordu. Evet, Von Osten aldatmaca yaparak insanları kandırma niyetinde değildi fakat atıyla ilgili iddiaları da asılsızdı. Peki Zeki Hans en zor soruları bile nasıl cevaplıyordu? Öncelikle burada Hans'ın sahip olduğu bu inanılmaz özelliğin hakkını verelim. Kabiliyetli bir at olduğu yadsınamaz bir gerçek. Ancak bizim için asıl önemli olan bu hikayenin psikoloji dünyasında bıraktığı iz. Zeki Hans, insanların ince hareketlerini tespit ederek sözlü olmayan ipuçlarını yakalamayı öğrenmişti. Birisi bir soru sorduğunda Zeki Hans, birçok poker oyuncusunun imreneceği düzeyde vücut dillerine hassasiyetle cevap veriyordu. Örneğin birisi attan bir hesaplama yapmasını istediğinde toynaklarına dokunmaya başlardı. Doğru cevaba ulaştığında soruyu soran istemsiz işaretler gösterecekti. Pfungst bu noktada birçok insanın başını eğdiğini tespit etti. Zeki Hans bu davranışı tanıyor ve duruyordu.
Göz kırptığında veya soruyu soran cevabı bilmediğinde at için herhangi bir ipucu yoktu ve ipuçlarını göremediğinde de cevap veremiyordu. Von Osten 1909'da öldü ve Clever Hans kayıtlardan düştü. Ancak mirası psikoloji dalında yaşamaya devam ediyor. Takip eden yıllarda çalışan psikologlar başkalarının beklentilerinin bizi nasıl etkilediğini araştırmaya başladılar. Zeki Hans'ın üzerinde soruyu cevaplayacağına dair bir beklenti oluşturup bir şekilde bilmesi sağlanabiliyorsa aynı şey insan üzerinde de geçerli olabilir miydi? Onlarca yıl süren araştırmalar sonucunda cevabın evet olduğuna dair tutarlı ve sağlam kanıtlar bulunmuştur. Self-fulfilling prophecy, kendini gerçekleştiren kehanet. Yani bir şeyin sırf beklendiği için beklendiği gibi sonuçlanması durumu. Daha çok bilinen adıyla Pygmalion etkisi. Şimdi bu durumun detaylarını konuşmadan önce ismi nereden geliyor kısaca ona bakalım. Daha sonra bu durumu ispatlayan çok ilginç araştırmalara değineceğiz. Mitolojide bir efsaneye göre Pygmalion isimli bir heykeltıraş bir gün hayalindeki kadının heykelini yapmaya karar verir. Uzun bir sabır ve özveriyle yaptığı fil dişinden oyulan bu kadın heykeli bittiğinde o kadar güzel olur ki yaşayan hiçbir kadının bu heykel kadar güzel olamayacağı rivayet edilir. Pygmalion ise giderek yaptığı heykele aşık olduğunu fark eder ve cansız olduğu için derin bir aşk acısı çekmeye başlar ve adaklar adar. Efsaneye göre de Afrodit Pygmalion'un adağını kabul ederek dileğini gerçekleştirir ve heykel artık canlanmıştır. Böylece heykeltıraş canlandırılan hayallerinin kadınıyla hemen evlenir ve ömür boyu mutlu yaşarlar. Bu mitolojik hikayeden esinlenerek ismi koyulan Pygmalion etkisi ya da kendini gerçekleştiren kehanet olgusu, kişinin bir süre sonra başkalarının ona ilişkin beklentilerine yönelik davranışlar sergilemesi şeklinde açıklanabilir. Bu etki aslında bize bir şeyi ne kadar çok istersek ve beklersek gerçekleşme ihtimalinin de bir o kadar yüksek olduğunu anlatmak ister. Çevremizdeki kişilere nasıl olmaları ve nasıl davranmaları gerektiğine dair beklentiler geliştirdiğimizde bu süreç devreye girer. Yeni tanıştığımız kişilere yönelik samimi davranma durumumuz onların mesafeli ve soğuk olduklarını veya dost canlısı ve sıcak olduklarını düşünmemizle ilgilidir. Genellikle de samimi bulmadığımız kişilere beklentilerimiz doğrultusunda mesafeli davranırız. Sonuç olarak onlar da bizim soğukluğumuza gücenir ve bize bu doğrultuda karşılık verirler. Böylece onlara ilişkin beklentimiz aslında temelde bizim kendi davranışımızla biçimlenmiş olsa da kendini doğrulamış olur. Madran 2004. Gerçekte böyle bir durum söz konusu olmadığı halde iş yerinde kendisine saygı duyulmadığını düşünen kişi bu algısı sebebiyle iş arkadaşlarının hemen her davranışını düşmanca algılamakta, hassas yaklaşmakta ve şüpheci davranmaktadır.
Durum böyle olunca da algı bunu dışarıya vermekle kalmaz. Yaydığı enerjiyle de bir süre sonra kişiyi gerçekten de çevresi tarafından saygı göremeyecek hale getirir. Sonuç olarak kehanet gerçekleşirken şizofrenik bir hastaya sen şizofrensin, ömür boyu iyileşemezsin denip o hastanın hayat boyu şizofren gibi davranmaya devam etmesi de bu duruma eşdeğerdir. Merton'un çalışmalarının ardından Rosenthal ve Jacobson'un 1968'de Pygmalion etkisini sınıf ortamında inceledikleri, sınıftaki Pygmalion adını verdikleri çalışma oldukça ilgi görmüştür. Öğrenciler üzerinde bir çalışma yapılmıştır. Bu çalışmada öğrencilere genel yetenek testi verilir. Aslında burada hem öğrencilerin hem de öğretmenlerin teste tabi tutulması ve analiz edilmesi durumu vardır. Öğretmenlere test sonucu ilk %20'ye giren öğrencilerin listesi verilir fakat bu liste öğrencilerin başarısının doğru bir yansıması değildir. Tamamıyla rastgele bir seçim yapılmış ve bu durum öğretmenlerden gizlenmiştir. Yani öğretmenler gerçekte yüksek zekaya sahip olmasa da bazı öğrencilerin yüksek IQ'ya sahip olduğunu zannederler. Dönem sonunda başlangıçta uygulanan test aynı öğrencilere tekrar uygulanmıştır. Uygulama sonucunda yapılan analizlere göre öğretmenlere zihinsel anlamda iyi düzeyde olduğu söylenmiş olan öğrencilerin gerçekten dikkate değer oranda zihinsel gelişme gösterdiği tespit edilmiştir. Rosenthal ve Jacobson'a 1968 göre bu fark tümüyle öğretmenlerin kafasında oluşturulmuş olan beklentilerden kaynaklanmaktadır. Üstün zeka potansiyeli olduğu iddia edilen, aslında diğerlerinden farklı olmayan çocukların deney sonunda çok daha başarılı olmasının nedenleriyle ilgili Rosenthal'ın çıkarımları şu şekildedir. Öğretmenler daha iyi gelişim göstereceği söylenmiş olan öğrencilere geliştirmiş oldukları olumlu beklentiler doğrultusunda ister istemez daha sabırlı ve sıcak davranmış, beklentilerini onlara ses tonu, yüz ifadesi ve benzeri yollarla iletmişlerdir. Ve yine bu öğrencilere hatalarıyla ilgili geri bildirim yaparken öğretmenler daha yapıcıydı ve bunları tamamen bilinçsiz şekilde tepkisel olarak yapıyorlardı. Bu durumda öğrencilerin kendilerine ilişkin algılarını olumlu yönde etkileyerek onları daha fazla çalışmaya güdülemiştir. Burada öğretmenlerin anlatmak istedikleri şeyi ne şekilde ve ne zaman söylediği, duruşu, beden dili, hatta dokunuşu bile öğrencilere onlardan yüksek performans beklediğini yansıtmış olabilir. Söz konusu deneyde öğretmenlerin öğrencilerle geçirdiği vakit arasında bir fark yoktur. Ancak ilişkilerin niteliğinde değişiklik söz konusu olmuştur. Bu sonuçlar, yüksek beklentiler yüksek performansa nasıl yol açabilir sorusunun bir cevabıdır. Ve bunun sonucunda bir çocuğa başarılı olacağına inandığınızı belli ederseniz başarma ihtimali artar, kehaneti çıkmış ve Pygmalion etkisi tam anlamıyla gerçekleşmiştir. Beklentilerin başarıyı veya performansı etkilediği sonucuna varılmıştır. İş hayatında da bunun örneklerini görürsünüz aslında. Örneğin yöneticiler, potansiyelinin çok daha yüksek olduğunu düşündüğü birisine ister istemez daha büyük sorumluluklar yükler.
Beklentilerini o kişi üzerinde yükseltir. Aslında bir yönüyle yöneticinin kendi zihninde oluşturduğu beklentileri nedeniyle o kişiyi motive eder. Hatalarında geri bildirim yaparken daha yapıcı davranır ve bu durumda o çalışanın kendisini geliştirme olanaklarının artmasını sağlar. Yani bir tür pozitif geri bildirim döngüsü oluşur. Ancak beklentiler düşükse tam tersi olarak negatif geri bildirim döngüsü oluşur ve o kişinin performansının düşmesine yol açar. Yani beklentilerinizle döngünün yönünü belirlemek, alacağınız sonuçların pozitif mi negatif mi olacağını etkileyecektir. Son cümle, beklentilerimizin karşımızdaki insanı şekillendirdiği yadsınamaz bir gerçek. Ancak burada şuna dikkat etmekte fayda var. Dozunda ve dengeli olmak. Çünkü kişiler üzerinde gerçekten kapasitesini aşacak aşırı yüksek beklentiye girmek o kişiyi strese sokmakta ve tam tersi bir etki oluşturmaktadır. Hayatın her alanında olduğu gibi burada da dengeyi sağlamak önemli. Peki, başkaları üzerinde beklenti içine girdiğimizde onların performansını etkileyebiliyoruz. Tamam, anladık. Ama ya kendimiz üzerindeki beklentilerimiz, kendimiz ya da başkaları fark etmez, inançlar, davranışlarımızı, davranışlar performansımızı etkilemekte. Henry Ford'un da dediği gibi. İster yapabileceğinizi, isterse yapamayacağınızı düşünün. Her iki durumda da haklısınız.